Herkese selam, merhabalar. Ben Mine. Videoma hoş geldiniz. Bugünkü videoda evcil hayvan sahiplerini son derece ilgilendirecek bir konuyla karşınızdayım. Türkiye'den Birleşik Krallığa evcil hayvanınızı getirebilmek diğer Avrupa ülkelerinden biraz daha zor maalesef. Ben de yaşadığımız tecrübelerden yola çıkarak neler gerekli, hangi adımları izlemelisiniz ve nelere dikkat etmeniz gerektiğiyle ilgili özet, güzel, hap bir video hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Birleşik Krallık Avrupa ülkelerinden farklı olarak evcil hayvanınızı kabin içinde, uçak içinde getirmenize müsaade etmiyor. Onları da bir gümrüklü mal statüsünde gördüğü için gümrük işlemlerine tabi tutulması gereken oldukça meşakkatli bir süreç sizleri bekliyor. Ben de adım adım hangi maddeler gerekli onları şimdi açıklıyorum. O zaman ilk maddeyle başlayalım. İlk maddemiz çip taktırmak. Yalnızca Birleşik Krallık değil, Avrupa'daki diğer ülkelere de kediniz ya da köpeğinizle seyahat etmek istiyorsanız çip taktırmanız gerekmekte. Bu zorunlu bir süreç. Buradaki önemli nokta taktırdığınız çipteki barkod numarasını evcil hayvanınızın pasaportuna işletmeniz gerekiyor. Çünkü bu barkod numarasıyla tüm takipleri ve diğer işlemleri gerçekleştirilecektir. Buna dikkat edin. İkinci maddemiz kuduz aşısı. Çip takıldıktan sonra evcil hayvanınıza kuduz aşısı yaptırmanız gerekiyor. Bu kuduz aşısı üzerinden de en az 30 gün beklemeniz gerekiyor. Bu bekleyiş ne için gerekiyor peki? Üçüncü adımda yer alan kuduz titrasyon testi için. Çipi taktırdınız, kuduz aşısı yaptırdınız ve minimum 30 gün beklediniz. Artık kuduz titrasyon testi için hazırsınız demektir. Peki bu kuduz titrasyon testi nedir? Evcil hayvanınızın kanındaki kuduza karşı oluşan antikorların seviyesini ölçen bir test. Peki bu testi nasıl yaptıracaksınız? Öncelikle kendi veterinerinize gideceksiniz. Bu tabii yetkili bir veteriner olması gerekiyor. Evcil hayvanınızdan alınan kan numunesi Ankara Etlik'te bulunan Tarım Orman Bakanlığı'na bağlı veteriner hekimlerin olduğu birime gönderiliyor. Burada yaklaşık bir 2-3 hafta içerisinde test sonucunuz geliyor ve kandaki antikor seviyesini bakanlık sizlere raporluyor oluyor. Bu bakanlıktan gelen titrasyon raporunuzu düzgün muhafaza etmeniz gerekiyor. Çünkü bundan sonraki süreçlerde bu rapor oldukça önem taşıyacak. Kuduz titrasyon testi ile ilgili bir diğer önemli kısım da bekleme süresi. Petinizden alınan kan alınma tarihinden itibaren minimum 3 aylık bir süre beklemeniz gerekmekte.
Bu süreden evvel Birleşik Krallığa giriş yapamıyorsunuz. Zaten onun öncesinde de İl Tarım Müdürlüğü'nden alacağınız sağlık sertifikasını da 3 aydan önce İl Tarım Müdürlüğü size zaten vermiyor. Bu önemli bir nokta. YouTube'daki bazı içeriklerde farklı bilgilendirmelerin olduğunu gördüm bu bekleme süresiyle ilgili. Bekleme süresi kan alınma tarihi değil, raporun bakanlıktan geliş tarihi üzerinden olmalı şeklinde bazı bilgiler dolaşıyordu. Bu tamamıyla yanlış bir bilgi. Olması gereken kan alınma tarihi itibariyle, yani sampling date üzerinden 3 ay geçmesi gerektiği. Bu kesin bilgidir. Tamamen buna göre hareket etmeniz gerekmekte. Peki bu titrasyon testinin ücreti ne kadar diye soracak olursanız, aslında bakanlığın sitesinde bununla ilgili bir fiyatlandırma yer alıyor. Yaklaşık 2400 TL gibi bir tutardı sanıyorum ki. Ama maalesef direkt Tarım Orman Bakanlığı'na bağlı veterinerlere kanı götürüp işlem yaptıramadığınız için kendi veterinerinizin yaptığı işlemin de bir ücretlendirmesi oluyor. Yani aslında toplam tutar veterinerden veterinere göre değişiyor. Ben o zaman İstanbul'daki veterinerlere sorduğumda yaklaşık 5000-6000 TL civarında bir ücret bana çıkartmışlardı. Ama ben ailemin yanında olduğu için minik, oradaki Trabzon'daki veterinerlere yaptırdığım için yaklaşık bir 3200 TL bir tutar ödemiştim. Bir diğer madde köpek sahiplerini ilgilendiriyor. Çünkü uçuşa 4-5 gün kala bir iç parazit aşısı yaptırmanız gerekiyor ve bunu da pasaportuna işletmeniz gerekiyor. Güzel haber, kedi sahipleri için böyle bir zorunluluk yok. Tüm bu adımları tamamladıysan son adıma geçiyoruz. Bu adımda da bulunduğun tarım il ya da ilçe müdürlüklerinden bir sağlık sertifikası alman gerekiyor. Yani kedinle birlikte fiziksel olarak gidip bu raporu almalısın. Bunun için de tabii ki bir ücret ödemen gerekiyor. Bu da yaklaşık 1200 TL gibi bir tutardı diye hatırlıyorum. Onu da buraya ekliyorum. Bir de bu sağlık sertifikası ile ilgili gene farklı bilgiler dolaşıyordu internette. İşte uçuşunuza 48 saat kala almanız gerektiğiyle ilgili. Bunu başta da belirttiğim gibi uçuşunuza 4-5 gün kala da bu belgeyi alabilirsiniz. Birleşik Krallık açısından hiçbir problem yoktur. Bu da kesin bilgi. Tüm bu belge ve rapor işlemlerini tamamladığımıza göre şimdi sıra evcil hayvanımızı nasıl buraya getireceğimizle ilgili konuşmaya geldi. Türkiye tarafında tüm bu gümrük işlemlerini halledecek ve evcil hayvanınızın transferini gerçekleştirecek firma ve İngiltere tarafında da farklı bir firma ile iletişime geçmeniz gerekiyor. Biz Türkiye'de D Kargo firmasıyla çalıştık. İngiltere tarafında da James Cargo ile çalıştık. Bilmiyorum, belki farklı firmalar da vardır ama en çok bu işi yapan ve deneyimli olan firma D Kargo olduğu için biz de kendilerini tercih ettik. İngiltere tarafındaki James Cargo firması ile olan iletişimi de D Kargo firması bizim için yaptı. O konuda hiçbir sıkıntı yaşamadık. Tüm süreçleri koordine bir şekilde yönetilmesini sağladılar. Oldukça tavsiye ederim. Hiçbir sıkıntı yaşamadık.
Tabii ki bu aracı firmalara da belli başlı ücretler ödemeniz gerekiyor. Öncelikle ondan bahsedeyim. D-Kargo evcil hayvanınızın taşınması, gümrük işlemleri ve diğer tüm koordinasyon süreçlerini yönettiği için kendileri kredi kartı kabul etmiyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Nakit olarak 950 dolar ya da 1150 dolar ödemeniz gerekiyor kendilerine uçuş günü. Burada da şöyle bir süreç işliyor. Evcil hayvanınızın boyutuna göre iki tane kafes size temin ediliyor. Buradaki kafeslerin boyutuna göre 950 dolar ya da 1150 dolar ödemeniz gerekiyor. Şayet bizim minikte olduğu gibi işte 6,5 kilo civarında bir evcil hayvanınız varsa bu 60-40-40 ölçülerindeki kafes oldukça yeterli olacaktır. Uçuş sonrasında zaten bu kafes sizde kalıyor. Tüm bu ücretler için dediğim gibi 950 dolar ödemeniz gerekiyor. Ya da 1150 dolar eğer köpek ya da daha büyük ebatlı bir evcil hayvanınız var ise. Bu kafeslerde içerisinde bir su kabı oluyor evcil hayvanınız için. Bir yemek olmuyor çünkü yemek bir takım komplikasyonlara sebep olabiliyor, mide bulantısı, kusma gibi. O yüzden bu verilmiyor. Ama isterseniz siz yanınızda bir küçük pakette evcil hayvanınızın mamasını verebilirsiniz. Peki bu süreç nasıl oluyor? Uçuş gününden bahsetmek istiyorum. Uçuş günü burada iki tane sefer yeri alıyor uçabilmeniz için. Her seferde kargo kısmında evcil hayvanınızı götüremiyorsunuz. Bir tanesi British Airways'in BA677 seferi. Bu uçak 17.30'da kalkıyor. Diğeri de Türk Hava Yolları'nın TK1971 nolu seferi. Bu uçuşta 14.50'de kalkıyor. Bu şekilde planlanıyor. Şayet evcil hayvanınızı British Airways ile götürmek istiyorsanız saat 11'de buluşup 14.30'a kadar tüm evrak işlemlerini tamamlamanız gerekiyor. Sonrasında da 17.30'daki uçuşunuza geçmeniz gerekiyor. Şayet Türk Hava Yolları'nı tercih ederseniz de saat 8.30'da buluşup evrak işlemlerini tamamlamanız gerekiyor. Biz Türk Hava Yolları'nı tercih etmiştik. Ben Minik'le birlikte Türk aynı uçakta uçtum. Türk Hava Yolları'nın TK1971 sayılı sefer sayılı uçuşunu tercih etmiştim. Ve cidden de 8.30'da buluştuk D Kargo firmasıyla. Tüm bu gümrük işlemleri oldukça uzun süren bir süreç. Öncelikle ondan bahsedeyim. O yüzden zaten bu kadar erken gidiliyor. İstanbul Havalimanı'nın farklı bölgesine yer aldığı için bu kargo kısmı ve onun içerisinde farklı farklı bölümlere gitmeniz gerektiği için oldukça uzun süren bir işlem. O yüzden erken saatte orada olmanız çok önem taşıyor. Burada kedinizi sabahın erken saatinde bırakıyorsunuz. Kendisi evet birazcık aç susuz kalmış olabilir. Ama endişe etmemenizi öneririm. Çünkü uçuşa kadarki geçen sürede veteriner hekim kontrolünde evcil hayvanlarınız tutuluyor. Herhangi bir sıkıntı olması durumunda da müdahale ediyorlar. Bu benim içimi oldukça rahatlatmıştı. Sizlerin de bunu bilmesini isterim bu konuda. Uçuş günü yanınızda muhakkak pasaportunuzu ve diğer titrasyon testi raporu gibi ve sağlık raporu gibi evraklarınızı yanınızda bulundurmanız gerekiyor.
Bunu o gün uçuş günü D-Kargo yetkililerine teslim edeceksiniz. Onlar da İngiltere'ye indikten sonra ilgili aracı şirkete bunları iletiyor olacaklar. O yüzden bu orijinal dokümanları muhakkak yanında bulundurman gerekiyor. Bu çok önemli. Peki İngiltere'ye indikten sonra nasıl bir süreç işliyor? Burada da James Cargo firması devreye giriyor. Kedinizi uçaktan alıp gerekli gümrük işlemlerini James Cargo firması yönetiyor. Tabii bu uçuş gününden önce James Cargo'ya da bir ödeme yapmanız gerekiyor. Peki bu ne kadar diye soracak olursanız bu da yaklaşık 500 pound, 500-550 pound civarında bir tutar. Tabii bu tutarı farklı etkileyen farklı unsurlar var. Nedir? Örneğin 18'den sonra teslim alınan evcil hayvanlarınız için 70 pound gibi bir ekstra ücret ödemeniz gerekiyor. Ya da tatil günlerinde, resmi tatillerde, Birleşik Krallık'taki bank holiday'lerde eğer uçuşunuz gerçekleşirse de ekstra ücretler ödemeniz gerekiyor. O yüzden size tavsiyem sadece Türkiye değil, Birleşik Krallık'taki resmi tatillere ve bank holiday'lere de dikkat etmeniz gerektiği. Bu konuda yoksa yaklaşık 600-700 poundlara kadar bir tutarda ödemeniz gerekebilir. Bir diğer maliyet yaratabilecek kalem de şu. Şayet çok kısa bir süre içinde karar verdiniz ve evcil hayvanınızı getirmek istediniz. D-Kargo şöyle bir prosedür izliyor aslında normal süreçte. Sizden aldığı, soft copy olarak aldığı dokümanları öncesinde İngiltere tarafına iletiyor ki pre-check kontrolü yapılabilmesi için. Şayet siz 72 saatten daha kısa bir süre içerisinde uçmak isterseniz bu pre-check kontrolü yapılamayacağı için 69 pound tutarında bir ceza ödemeniz gerekiyor. Bunu da aklınızda bulundurmanızı öneririm. Bir diğer kısım da şu, dikkat edilmesi gereken, evet ben Minik'le birlikte uçmuştum, aynı sefer sayılı uçakla uçmuştuk. Ama hani siz duruma göre, ihtiyacınıza göre belki farklı bir seferde de uçmak isteyebilirsiniz. Evet, bunu da yapabilirsiniz bu arada. Önemli kısım şu ki refakatçi olan kişinin evcil hayvanınız uçtuktan sonra maksimum 5 gün içerisinde onun da ülkeye giriş yapması gerekiyor. Çünkü aksi takdirde sıkıntılı bir durum oluşabilir. Kedinizi teslim alamayabilirsiniz ve geri gönderilebilir. O yüzden buna da dikkat etmeniz gerekmekte. Farklı sefer sayılı bir uçuşla uçsanız dahi kedinizi teslim ettiğiniz gün ama orada olmak durumundasınız. Orada bulunmanız gerekiyor eğer refakatçi sizseniz ve D-Kargo'ya bir vekalet vermediyseniz. Çünkü o sırada gümrük beyannamesi imzalanması gerekiyor. Bunu da refakatçinin imzalaması gerekiyor. O yüzden farklı bir uçuşunuz olsa dahi o gün kedinizi teslim ederken refakatçi olarak belirtilen kişinin de orada bilfiil bulunması gerekmekte. James Cargo'nun İngiltere'deki operasyonu yönettiğini zaten söylemiştim. Peki uçaktan indikten sonra neler yapmanız gerekiyor? Siz normal bir dış hatlar yolcusu gibi pasaport kontrolünüze geçiyorsunuz, işlemlerinize devam ediyorsunuz.
Eş zamanlı olarak da James Cargo evcil hayvanınızı alıyor ve Heathrow Havalimanı'ndaki farklı bir bölgeye götürüyor. Burası Heathrow Animal Reception Center olarak adı geçen bir birim ve havalimanının oldukça farklı bir bölgesinde, dışında yer alan bir bölgede yer alıyor. Şayet o gün evcil hayvanını bireysel olarak almak isterseniz mutlaka bir araçla oraya gitmenizi tavsiye ederim ya da bir araç kiralamanızı tavsiye ederim. Çünkü dediğim gibi havalimanının oldukça dışında yer alan bir lokasyonda yer alıyor. Heathrow Animal Reception Center'da da evcil hayvanınızla belli kontroller, evrak kontrolü, sağlık kontrolü gibi süreçlerden geçirilmesi gerekiyor. Bu süre tamamen aslında bir değişken. Bir saatte sürebilir, birkaç saatte sürebilir. Buradaki görevliler işlem tamamlandığında size bir bilgilendirme mail atıyorlar ya da telefonla sizi arıyorlar. İsterseniz orada da bekleyebilirsiniz ya da normal havalimanında da bekleyebilirsiniz. Bu Heathrow Animal Reception Center'ın içinde bir bekleme alanı yok. Biz de dışarıda aracımızın içinde Mini'yi beklemiştik. Ama biz maalesef ki bu İngiltere tarafında oldukça sıkıntılı bir süreç yaşadık. Bundan biraz bahsetmek istiyorum. Biz Heathrow Animal Reception Center'a gittik. Mini'yi beklemeye başladık. Bir saat geçti, ses yok. 2 saat geçti, ses yok. En son James Cargo'ya mail atma ihtiyacında bulunduk. Kendileriyle iletişime geçtiğimizde bize evcil hayvanımızla ilgili evrakların uçaktan çıkmadığını, bu sebeple de gümrük tarafında evcil hayvanımızın henüz teslim edilemeyeceğini söylediler. Bunu duyunca çok şaşırdık çünkü Türkiye tarafında tüm evrakları bilfiil ben teslim ettim, imzaladım. Oradaki kişiler de bu evrakları bilfiil aldıklarını gördüm. Uçaktan çıkmaması gibi bir durum bizim için kabul edilemez bir durumdu. James Cargo'dan gelen bu bilgilendirme üzerine öncelikle D Cargo ile iletişime geçtim. Kendilerine sordum, acaba gerçekten verdiğimiz tüm evrakları, pasaporttur, titrasyon test raporudur, sağlık sertifikasıdır, bunları siz uçağa düzgün yüklediniz mi şeklinde. D Cargo'dan Yunus Bey ile iletişim halindeydik. Kendisi de sağ olsun bu konuyla ilgili bize oldukça yardımcı olmaya çalıştı ki süreç onların tarafında bitmiş olmasına rağmen. Hemen Türk Hava Yolları'nın kargo ekibiyle iletişime geçti. Kendilerinden de yazılı olarak bunun teyidini aldık. Evraklarla ilgili hiçbir pürüz olmadığını ve uçağa yüklendiğiyle ilgili. Peki bu evraklar nasıl yok oldu? Tekrardan James Cargo ile iletişime geçtik. Bakın böyle bir durum var. Bunun orada Türk Hava Yolları ve D Kargo tarafında kaybolmuş olması mümkün değil. Böyle böyle bu nasıl kayboluyordu şeklinde bir iletişim haline geçtik. Kendileri de hayır, uçaktan çıkmadı bu evraklar. Lütfen hani bugün evcil hayvanınızı alamazsınız. Yarın tekrar iletişime geçelim. O şekilde süreci ilerletelim şeklinde. Bunu duyunca gerçekten iyice sinirlenmeye başladık. Yani ne demek evrağın kaybolması? Bunlar değerli evraktır. Bir, bunu kayıp etmenizi kabul edemeyiz ki size 500 küsür pound dünya kadar para ödemişiz. Bu süreci layığıyla yerine getirmeniz gerekiyor. Yoksa size niye çalışmış olalım?
Ay, anlatırken bile tekrar <laughs> sinirleniyorum. Ve onlar hala Türk Hava Yolları tarafından, oradaki harekat memurları tarafından vesaire birçok kişiyi suçlayarak onların yaptığını söyledi. Ben de dedim ki madem onların yaptığından bu kadar eminsiniz, lütfen ilgili kişileri de bizim bulunduğumuz bir mail ortamına ekleyin ve onlar tarafından bu evrakların kaybolduğunu lütfen deklare edin ve onlara bunu bildirin şeklinde bir talepte bulundum. Tabii bu süreçleri telefonda yapmıyoruz, mail ortamında yapıyoruz. Çünkü yazılı olarak bu cevapları almamız çok önemliydi. Çünkü olayın nereye gideceği belli değil. Onlar bir baktık 5 dakika geçti, hemen bir mail geldi, evraklarınızı bulduk şeklinde. Nasıl oldu? Bir anda bulundu. 5 dakika öncesine kadar Türk Hava Yolları'nı suçluyordunuz, Türkiye tarafını suçluyordunuz. 5 dakika içinde onları da yazılı suçlamayı yapın şeklinde bildirimde bulunduktan sonra bir anda evraklar ortaya çıktı. Bunu hiç anlayamadık nasıl olduğuna dair. Tabii bu arada kaç saat? 3-4 saat geçti. Saat 11.30 civarı gece. Biz hala miniyi alamıyoruz. Gümrük tarafı da soft copy evraklar üzerinden de veremiyor miniyi. Bunu bize bildirdiler. Bize dedik ki hani orijinali yok ama softlarını zaten paylaşmıştık. Lütfen bize evcil hayvanımızı teslim edin. Ama onlar da orijinalleri olmadan maalesef gümrük çıkışını yapamayacaklarını söylüyorlardı. Bir yandan minik kaç saattir aç, su içti mi, yemek verdiler mi, ne oldu hiçbir şekilde bilgimiz yok. Onu göremiyoruz. Hayvanın çok korkmuş olduğuna eminim. Bir yandan onun için çıldırıyorum. Ya bizim hayvanımızı, bizim yavrumuzu bize vermiyorlar ya. Böyle bir durum olabilir mi? Bir yandan da yok neymiş, evraklar kayıpmış. Ya sen bir kere benim değerli evrağımı kaybedemezsin. Ya başınız büyük bir derde girecekti yani eğer şayet ortaya çıkmasaydı bu evraklar. Ay o kadar <laughs> sinirliyim ki hala hatırlarken. Daha sonra tekrar Heathrow Animal Reception Center'a gittik. Oradaki ilgililerle görüştük. Evrakları James Cargo getirdi nihayetinde. Bu sefer de işte dediler ki bekleyin, biz kedinizi getireceğiz. Biz beklemeye başladık tekrardan. Devam ediyoruz beklemeye. Yarım saat geçti. Minik yok. Dedik hani ne zaman alabileceğiz? Hani evraklar da geldi artık. Lütfen bir teslim edin. Dediler ki işte miniye kafesine sokamıyoruz. Artık nereye çıkarttılar o esnada bekleme süresini bilmiyorum. İşte şu an miniyi sokamıyoruz. Yani ne yapmamız gerekiyor? Yani bir şekilde bunu vermen lazım. Dedim ki hani içeri gireyim. Hayvan benim hayvanım. Ben bir güzelce kafesine sokayım, alayım. Hayır, burası gümrüklü alan, giremezsiniz. Ya arkadaşım, onu diyoruz olmuyor, bunu diyoruz olmuyor. Yani sen ne yapmaya çalışıyorsun? En son bir şekilde içeride herhalde tepinip debeleşip bir şekilde miniyi kafesine sokmayı başardılar ve sonunda teslim aldık. Yaklaşık o zaman saatte gece yarısı 12'ye geliyordu. Yani bizim bu yaşadığımız süreçten anlatmak istediğim şudur ki Bir takım aksiliklerle, zorluklarla, güçlüklerle karşılaşabilirsiniz. Kimsenin günahını almak istemem ama James Cargo tarafından yapılan bu sürecin biraz kasıtlı olduğunu düşünüyoruz. Şöyle, saat zaten 7'yi geçmişti. Evcil hayvanımızın Minik'le birlikte uçan, o sırada farklı bir hayvan daha vardı Türkiye'den uçağa verilen. O kediyi teslim eden evcil hayvan sahipleri o sırada bizle birlikte beklemiyorlardı. Muhtemelen onlar evcil hayvanların ertesi gün teslim edilmesini talep etmişlerdi. Çünkü biz direkt o tarafa geçmiştik ve onlar orada beklemiyordu. Sanıyorum ki James Cargo tarafı da iki hayvanı birlikte teslim ederiz, nasıl olsa araç transferiyle adrese teslim şeklinde diye düşüncesiyle bizi o gün göndermek istediler. Orada beklememizi istediler. Tabii bunun üstüne eğer bizim adresimize miniyi teslim etselerdi ekstra bir ücret de talep edeceklerdi. Tabii günahları boyunlarına ama aklıma başka bir seçenek gelmiyor bu noktada. Biz tabii ısrar edip hayır biz miniyi almadan hiçbir yere gitmiyoruz şeklinde baskıda bulununca ve aynı zamanda yazılı olarak bir takım talepte bulununca onlar da bize bir şekilde bu evrakları verip evcil hayvanımızı teslim etmek durumunda kaldılar diye düşünüyoruz. Yani çok yanlış kişilere denk geldiler. Böyle durumlarda evet pısıp vazgeçip bekleyip sıkılıp geri dönseydik evet onların yapmak istediği şeye çanak tutmuş olacaktık diye düşünüyorum. Ama biz kesinlikle yılmadık. Hayır dedik. Biz miniyi almadan şuradan şuraya gitmeyiz. Ya zaten onu hiçbir şekilde orada bırakamazdık. Görmedim, etmedim, bilmediğim, aç mı susuz mu yani bunu bilmeden ben kesinlikle eve gidip de başımı yastığa koyup uyuyamazdım. O yüzden onları Türk'ün gücünü <laughs> gösterdik. Hiçbir şekilde yılmadık ve minimizi geç de olsa alabildik. Benzer bir durum siz de yaşayabilirsiniz. O yüzden hiçbir şekilde yılmayın. Kendinizi bir göçmenmiş gibi hissedip aman oranın yasalarını bilmiyorum, etmiyorum deyip ezilip üzülmeye gerek yok. Dik durduğunuz takdirde, yılmadığınız takdirde vallahi her şeyi başarabilirsiniz. Bu yalnızca bu pet transferiyle ilgili yaşadığımız bir süreç değil. Bir göçmen olarak türlü türlü zorluklarla karşılaşıyorsunuz. Ama hiçbir zaman bu göçmen psikolojisine girmek doğru değil. Her zaman kendinizden emin olun, hakkınızı, hukukunuzu bilin ve inandığınız değerler üzerinden hakkınızı arayın ve vazgeçmeyin diyorum. Burada da bir <laughs> as bayrakları moment diyelim. Bu şekilde. Peki teslim aldıktan sonra minik nasıldı diye soracak olursanız, evet biraz korktuğu yüzünden belli oluyordu. Eve gelmemize yaklaşık bir saat sürmüştü trafikten. Ama eve vardığında canım ya hemen mamasını suyunu koydum. Yazık onun bile yüzüne bakmadan hemen direkt evi koklamaya başladı. Evi tanımak istedi. Bambaşka bir yere gelmişti çünkü.
Ama çok kısa bir süre içerisinde kendine geldi, suyunu içmeye başladı, mamasını yemeye başladı ve çok çabuk eve adapte oldu diyebilirim. Zaten kedilerin en büyük özelliği çok kolay adapte olabilmeleri. O nedenle evet, biz çok sıkıntılı bir süreç yaşadık İngiltere tarafında ama her şeye rağmen sağlıklı bir şekilde miniğimizi teslim alabildik. O yüzden çok mutlu olduk. Ama Türkiye tarafındaki operasyon için de D Kargo'ya ve Yunus Bey'e bu konuda çok teşekkür ederim. Hiç bize bir sıkıntı yaşatmadılar. Tıkır tıkır süreçleri hallettiler. Umarım bu İngiltere tarafında yaşadığım olumsuz hikaye gibi de kimse benzer bir şey yaşamaz, benzer bir süreçten geçmez diyorum. Şimdi şöyle bir toplam maliyeti toparlayacak olursak, toparlanır mı artık bilmiyorum. Titrasyon için şuraya ekleyeceğim. 3200 TL. Sağlık sertifikası için kabaca 1200 TL. D kargo yapacağınız 950 doları güncel kurdan hesapladığımızda yaklaşık 28.500 TL. James Cargo yapacağınız ödeme için de yaklaşık 507 pound'dan 17.745 TL diyebiliriz. Dip toplamda ne yapıyor? Yaklaşık 50.645, yani minimum 50.000 diyebiliriz. Evet, bu meblağ oldukça yüksek bir tutar. Gerçekten fazla. Ama yapacak bir şey yok. Bir diğer metot belki Schengen alıp Fransa üzerinden de ülkeye sokabilirsiniz ama bu farklı bir yol. Bunu açıkçası çok detayını bilmiyorum. O yüzden onu bahsetmedim. Evet, maddi olarak oldukça yüksek bir süreç ama yani şuna bakar mısınız? Bu nasıl gelmez? Bu nasıl Londralı olmaz? Yani minik, bilmiyorum. 50 bin eder misin ya anneciğim? Düşünmemiz lazım. Bilmiyorum. Belki de etmiyordur. <laughs> Oh, seni bir rujlayayım. Evet, umarım dileyen herkes de bu süreci hayırlısıyla atlatır. Umarım sıkıntısız bir süreç yaşarsınız. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım video sizin için de yararlı olmuştur. Daha detaylı sorularınız olursa yorumlara yazabilirsiniz ya da beni Instagram'dan ekleyip oradan da direkt DM'den bana soru sorabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dilerim. Herkese sevgiler. Hoşça kalın.
Bu da bir taneydi. Hadi bakalım minicim. Güle güle.